Herkese merhabalar. Bugün aşure tarifiyle karşınızdayım. Bugün size aşure tarifi vereceğim arkadaşlar. Aşure ayında sık sık yaptığımız aşure tarifleriyle asla ve asla kararmayan beyaz bir aşure tarifi vereceğim arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Bir gece öncesinde ıslattığım ve pişirdiğim aşurelik buğdayım Ee, tekrar ateşe koydum arkadaşlar. O bu tarafta pişe dursun. <clears throat> Tekrar kaynasın. Ben size hemen yan tarafta malzemelerin listesini vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, aynı şekilde bir gece öncesinde ıslatmış olduğum kuru fasulyem ve nohutum var. Bunlar birer su bardağı arkadaşlar. Ee, hemen bunları haşlıyorum. Haşladıktan sonra kabukları bazen çıkabiliyor. Kabuklarını arındırıyoruz. dört yüz gramlık paketler oluyor arkadaşlar. dört yüz gram kuru incir, dört yüz gram kuru kayısı, dört yüz gram kuru üzüm. Bunları küçük küçük bir şekilde doğruyoruz. Sıcak suda bekletiyoruz. Bazen aşureye karartı verebiliyor kuru incir. Bunun olmaması için sıcak suda yıkıyoruz arkadaşlar güzelce. Bir tane limon rendemiz var arkadaşlar. Güzel bir aroma vermesi için kullanıyorum onu da. Ee, ve birkaç tane, şöyle söyleyeyim, bu da bir aroma vermesi için kullanıyorum. Ee, karanfil kattım. Sıcak suyun içinde bekletiyorum bunu da. Sadece suyunu kullanacağız arkadaşlar. Tanesini kullanmıyorum. Ee, iki su bardağı kadar da, bu bardaklarım birazcık büyük. Bunları da e, beş yüz milim falan geliyor arkadaşlar. iki adet kullanacağım. Şekerini siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Ee, bir de bir su bardağı dolusu süt kullanacağım. Bunu da sıcak kullanacağız arkadaşlar. Sütün kesilmesini istemiyorum. Kaynatıp dökeceğiz aşurenin içine. Şimdi aşureyi geldik. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Güzelce kıvamına bakıyorum. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ee, buğdayı koyduktan sonra ilk e, katının suyunu e, döküyorum. Tekrar yeniden su koyuyorum. Su kaynamaya başladıktan sonra bazen böyle köpüklenmeler oluyor. O köpükleri de kaşık yardımıyla üstünden alırsanız aşureniz çok daha güzel olur. Kararmalar asla yaşamazsınız. Birazcık daha böyle kaynamaya başlasın. Birazdan malzemelere tek tek katacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi aşurem tekrar kaynamaya başladı. Bir taraftan da oraya ben, e, sütümü koydum. Çünkü soğuk koyunca sütümüzde kesilmeler olabiliyor. Bu aşurenin tadını birazcık bozabilir. Şimdi ben gördüğünüz gibi, e, kenarlardan baktığınızda görürsünüz. Ben şimdi malzemelerimi yavaş yavaş koymak istiyorum. Önce fasulyemizi, e, daha sonra nohutumuzu koyacağım. Şimdi biraz karıştıralım. Böyle güzelce. Görmüş olduğunuz gibi. Nefis bir lezzet oluyor arkadaşlar. Asla bu tarifte kararmalar olmuyor. Deneyin, bayılacaksınız bu tarife. Ben birazcık fazla yaptım. Çünkü dağıtacağım arkadaşlar. Siz bu tarifi azaltıp da yapabilirsiniz. Malzemeleri az tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birazcık kaynasın. Ee, daha sonra kuru malzemeleri katacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynamaya başlıyor zaten. Evet arkadaşlar, karıştırıyorum ki bir yandan da dibini tutmasın. Güzelce. Şimdi kaynamaya başladı zaten tekrar yeniden. İncirimi atıyorum. Kayısımı atıyorum. Ve kuru üzümümü atıyorum. Ve tekrar karıştırıyorum arkadaşlar.
Bir taşım daha kaynatsın, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, limon rendemizi ekleyeceğiz üzerine bir güzel. Ve daha sonra tarçın, e, pardon tarçın diyorum, e, sıcak suda beklettiklerimiz suyunu ekletiyorum. Çünkü e, kabuklarının gitmesini istemiyorum. Sadece bir taşım karıştırıyoruz. Sonra şekerleri ilave ediyoruz arkadaşlar. En son fındık gelecek arkadaşlar üzerine. Bunu da böyle bir güzel yediriyoruz. Eğer çok siz şekerli seviyorsanız, yetersizse tekrar şeker ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kaynasın. Sonra sütümüzü ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve en son fındık gelecek. Evet arkadaşlar, aşuremiz tekrar kaynamak üzere. Şu an sütümüzü ekliyoruz.
Aşurem çok da kararmadı. Çok fazla da eklemeyeceğim. Şimdi bir tık böyle bir karıştırayım. Gerçekten, e, çok basit bir tarif arkadaşlar. Yapımında hiçbir sıkıntı yaşamayacağınız bir tariftir. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir kararma, hiçbir şey yok. Ve son olarak da kaynadıktan sonra fındığını ekleyeceğiz arkadaşlar. Zaten sütümü sıcak döktüm. Birazdan kaynar. Son olarak da fındığı döküp servis edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Şifa olsun diyorum. Herkesin eline sağlık diyorum arkadaşlar. Birazdan servis yapıp tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşuremize son noktaya geldik. Ve son olarak fındığımızı da ekleyip aşuremizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Ve ben zaten hemen burada, e, altını da kapatıyorum. Sunumumu da yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Herkese şifa olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.